Günde Cuma günü. Hepsinin de yanındaydı. Birlikte, yani onunla birlikte olmak, onunla birlikte bir şeyler yapmak, işte seçimde kim neler yapacak, ne yapıyor, nasıl çalışmalar yapıyor, herkes anlatıyor. Nizam Alem Ocakları Doğu ve Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanı'ydı. Ee, sonrakiler bizi kesmedi yani. Muhsin Yazıcıoğlu ismi geçtiği zaman bir tarafımız burkuluyor yani. Bir burukluk hissediyoruz. Elleriyle, e, boyayla pankart yazmışlar işte biz seni unutmadık. Gittim dedim siz nereden geliyorsunuz? Dedi ki bir grup dedi Şırnak, bir grup dedi Silopi, Cizre. Ya siz Muhsin Başkan'ı ne tanıyorsunuz dedi. Başladı, gözleri dolmaya başladı çocukların.
Yok, e, doksan dokuz. bin dokuz yüz doksan dokuz.
doksan dokuz, evet doksan dokuz yıl olması lazım. Bir program için e, gelmişti rahmetli başkan. E, biz hemen koştuk ki o dağlara, e, bölgeye zaten bir şey yapabilir miyiz diye. Tabii hiçbir şey yapamadık. Bakın yani böyle e, üst kademede görev yapan biri normal bir arkadaşı, normal bir sevenine bir şey olsa o hiç peşini bırakmaz.
O video doksan dokuz yılında ben o zaman yaşındayım. Ve ben onu hatırlamıyorum ama bu video benim için çok büyük bir onur. Hatta bazen şöyle ifade ediyorum. E, hayatımın e, en büyük şansını Muhsin Başkan'ı tanıyarak kullan diye ifade ediyorum bazen. Onu hatırlamıyorum ama iki bin dört yılında Muhsin Başkan Elazığ'a gelmişti. Elazığ'da Gazi Caddesi'nde miting yapılmıştı. Bizim otobüs vardı. Hatta o fotoğrafımı da paylaşmıştım. Muhsin Başkan falan gelmiş. Bir heyecan falan vardı bende. Gittik işte o zaman. Gazi Caddesi'nde en ön sıralardayım. Böyle kırmızı bir şeyim vardı, montum vardı. Böyle o çok böyle sevimli montumdu. Babam elime bir karanfil verdi. Dedi ki bunu e, senin Muhsin Başkan'ın yanına götüreceğim. Bunu Muhsin Başkan'a ver. E, ve şöyle bir ifade kullanmıştı. Hatırlamıyorsam siz bizim başımız olun diye bir ifade kullanmıştı. Ben de gidip kendisi de uzatır uzatmaz beni kucağına alması bir oldu. Muhsin Başkan olan videomda da şöyle ifadesi var. Rümeysa büyüyecek değil mi Rümeysa diye bir ifade var. Ben bunu izlediğimde çok duygulandım. Hani Rümeysa büyüyecek. Hani orada sonuçta üç yaşındayım. Ve hani aradan yıllar geçti. Ben, ben şu an yirmi yedi yaşındayım. E, ve bunu dedikçe, bunu da zaten öyle paylaştım. Bugün ben yirmi yedi yaşına girdim Muhsin Başkanım diye. Hani Yıllar geçti, işte seneler geçti, çok geçti ama hala daha seni anımsıyorum, seni hatırlıyorum, senin davanı, e, ülkünü yaşatmaya çalışıyorum, izinden gidiyorum. E, bunu ifade etmeye çalıştım o videoda da, not olarak da belirtmiştim. Yani benim için hatırası çok büyük.
Muhsin Yazıcıoğlu e, bu oluşumu e, kurduğu günden itibaren birlikte olduk. Onlar aklıma gelince de iftihar ediyorum, duyuyorum. İki de birlikte olduk. Biz tabii ailece birlikte olduk aslında. E, kızım Rümeysa doksan altı doğumlu, oğlum doksan üç doğumlu. E, yürümeye başladıkları andan işte o can faaliyetlerine birlikte gidiyorduk, katılıyorduk. E, o e, videonun olduğu, görüntünün olduğu tarih bin dokuz yüz doksan dokuz, Rümeysa o zaman e, üç yaşında. E, işte Muhsin Başkan kucağına aldı, sevdi. E, Rümeysa için e, büyük bir onur diye düşünüyorum. Zaten size öyle ifade ediyor. E, öyle bir hatıra kese nasip olmaz diye düşünüyorum.
O tarafı halı ama hiç gidiş gelişi yok.
Hı.
Halon neresi?
Benim de gelinim oldu da onlar da.